Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES Draft heyecanına doğru gelin çocuklar, gelin gençler, gelin abiler. Bugün sizlerle arkadaşlar, ablalar, abiler, dedeler, herkes yani. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? 15 saniyede arkadaşlar, 15 saniyede gazozu bitirmeye çalışacağız. Hemen videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza alttan arkadaşlar, işte altta abone ol butonu var. Lütfen o abone ol butonunu tıklamayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri de açın. Çarı işaretini tıklayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. 15 saniyede bitirmeye çalışacağım. 1, 2, 3. Bitti. 15 saniye oldu ama bu kadar bitirdim. Neyse. Bir daha. 1, 2, 3. 31 saniye oldu. Bitti arkadaşlar sonunda. 45 saniye. Yuh. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Şurada bir video var. O videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay.